Sayın Milletvekilim, Sayın Çumralılar Dernek Başkanım, Çumra Eski Belediye Başkanımız, değerli muhtarımız, diğer yerlerden gelen sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, uzaktan yakından teşrif eden değerli Çumralı hemşerilerimiz, kıymetli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, ben de öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün sizlerle beraber olmaktan, siz değerli hemşerilerimizle bir arada bulunmaktan dolayı son derece bahtiyar olduğumu ifade etmek isterim. Bundan dolayı da e, Sayın Dernek Başkanımıza ve Yönetim Kurulu üyelerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, Mustafa Toksöz abimiz e, bu işlere, gönüllü işlere zaman ayırıyor, emek harcıyor, sizlerle bizleri buluşturuyor, hemşerilerimizi ziyaret ediyor. Dolayısıyla birliğe, beraberliğe vesile oluyor. Allah sağlıklarını ve varlıklarını devam ettirsin diye duada ve niyazda bulunuyorum. Muhterem davetliler, Çumra bizim ortak paydamız, memleketimiz. Doğduğumuz, büyüdüğümüz, havasını teneffüs ettiğimiz, suyunu içtiğimiz, sokaklarında, caddelerinde dolaştığımız, çocukluğumdan hatırlıyorum, belediye başkanlarımıza da azizlik olmasın. Benim çocukluk dönemlerim yetmişli yıllara tekabül ediyor. O zaman Çumra yazın tozdan, kışın çamurdan geçilmezdi. Öyle bir yapısı vardı. Ancak insanlarımız, hemşerilerimiz devletine, milletine bağlı, işinde gücünde üreten, memleketimiz için katma değer üreten, kendi halinde olan insanlar. Anadolu şehri, Çumra dediğimiz zaman bunu anlamamız gerekiyor. Ben yirmi sekiz yıllık bir mülki idare amiriyim. Hiç Konya'da, Çumra'da çalışma imkanımız olmadı. Ben hep dışarıda görev yaptım, başka yerlerde çalıştım. Çumra'da, Konya'da görev yapmak hep benim içerimde, içimde bir ukdeydi. Bir de insan memleketinden ayrı olduğunda, memleketinden çıktığında kendi memleketinin, ilçesinin, ilinin değerini daha iyi anlıyor. Vaktiyle beraber çalıştığımız, mahiyetinde beraber çalıştığımız bir valimiz emekli olmuştu. Kendisine sordular, bundan sonra ne yapacaksınız, nerede yaşayacaksınız diye. O dedi ki, ben dedi memleketimin taşını, toprağını, havasını, suyunu, hatta sümüklü böceğini bile özledim demişti. Yani bir röportajında öyle dediğini hatırlıyorum. Biz de memleketimizin havasını, suyunu, kısacası her şeyini özlüyoruz, hasret çekiyoruz.
İnşallah bir gün tekrar memleketimize dönmek nasip olur diye de duada, niyazda bulunuyorum. Çumra dediğimiz zaman yine hemen sözlerimi kısa kesiyorum. Artık yemek vakti de geldi. Bu tür toplantılarda sözü kısa kesmenin de önemli olduğunu biliyorum. Çumra'mız, memleketimiz dokuz bin yıllık medeniyet merkezi Çatalhöyük'le, bereketli ovalarıyla, yetişen bin bir türlü ürünüyle, kavunuyla, karpuzuyla, domatesiyle, patatesiyle, pancarıyla beraber mümbit bir memleket, üreten bir memleket.